Yani zaten beklemede kalın. Yani daha güzel, yani çok görüştüğümüz insanlar oldu. Az önce Yasin de vardı. Eski bir GM'le görüştük. Çok kritik bilgiler verdi bize. Onları da bir araya getirmeye çalışıyoruz. Ve görüştüğümüz birkaç kişi daha var böyle derin insanlardan oluşan.
Bu oyunda senelerdir oyuncunun sözü dinlenmiyor. Oyuncu oyuna bir darbe yapamıyor. O oyunu ne yapacaksın kardeşim biliyor musun? Bırakacaksın, satacaksın her şeyi. TL bazında sat. Ben bu server'a geldiğimden beri 15 küsür milyarlık won sattım. Ben yalan konuşan birisi değilim. Son itemlerimi de sattım. Karakterlerimi sattım. Bir tek Ecel karakteri duruyor. O da alan kişi banlanmasın diye. Benim banlanmama sebebimin tek sebebi bu bildiklerimden dolayı. Yani az bir şey onlara vuruyordum alttan alttan. Bu bildiklerimden dolayı bir korku var ve kitlemden dolayı. Yani bunu serverda belli başlı sadece kendi adamları dışında haricinde yapabilen en fazla 50 won 100 won arası bir para satar yeni serverda. Eski serverlarda 400 won'a kadar çıkabilirsin ama bir raddeden sonra banlanırsın. Ve şöyle bir olay var. GM'ler gidip de hile avlamıyor. Facebook gruplarında voncuları avlıyorlar. Voncuları banlıyorlar. Vonlara kendileri çöküyorlar ve satıyorlar. Bu işte item yaratmaya girmiyor. Sen var olmayan bir dedim ya az önce 39 dakikalık 3 saatlik simyalar piyasaya sürülüyor, satılıyor hemen. Yani birkaç tane daha fotoğraf atacağım ben sana, onları da koy. Direkt böyle 80-90 wonluk simyayı adam gelmiş de şeye kuruyor, 65 won'a 60 won'a falan kuruyor Anadolu'da. Çok denk gelmişsiniz. Öyle fiyatını aldım falan diye seviniyorsunuzdur belki. Bu oyunu arkadaşlar, bunları biz boşuna anlatmıyoruz. Bu oyunu oynamayın diye anlatıyorum ben size. Bu oyun faydalı bir oyun değil şu anda.